Piyasa hattına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aksa Enerji CFO'su Nuri Tezel bizimle dedik. Nuri Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Güzem Hanım.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi 3. çeyreği başarılı bir şekilde geride bıraktınız. 325 milyon TL net dönem karı açıklandı. Piyasa beklentisi de bu seviyedeydi. Detaylı sizden alalım.
Öncelikle 10 Kasım olarak Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal'in aramızdan ayrılışının 83. yıl dönümünde rahmetle, sevgiyle, saygıyla kendisini anıyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz duyarlılığınız için, hassasiyetiniz için.
Bunun üzerine belirtmek isterim ki kalkınma, büyüme ve hayatın sürdürülebilirliğiyle ilgili çok önemli bir değere sahip enerji sektörü ve çalışanlarının Enerji Çalışanları Haftası 8-15 Kasım tarihi itibariyle kutlanıyor. Bu vesileyle sizin aracılığınızla onların da çalışma haftasını kutlarım. Buradan sonuçlarımıza gelirsek ilk 9 ay itibariyle başarılı finansal performansımızı devam ettirdik ve rekorlara devam etmeyi ümit ediyoruz bu yıl sonu itibariyle. İlk 9 ayda kümüle olarak net karımız bir önceki yıla istinaden %129 artışla 813 milyon TL olarak gerçekleşmiştir. Ciromuz da yine aynı dönem geçen yıla üzerine %60 artışla 8,3 milyar TL'ye ulaşmış bulunuyor. Hem yurt içi hem de yurt dışı operasyonlarımızın pozitif katkısıyla özellikle son iki çeyrekte yurt içi operasyonlarımızın hızlı katkı ve ivmesiyle FAVÖK marjımız da yine önceki yılın ilk 9 ayına karşılaştırdığımızda %60 artışla 1,7 milyar TL'ye artırmış bulunmaktayız. Net finansal borcumuz da çok makul bir seviye olan 1,53 çarpanla sürdürülebilir bir borçluluk seviyesi ve sektörün oldukça ortalamasının altında seyretmeye devam etmektedir. 2015 yılında başladığımız yurt dışı yayılım stratejimize bildiğiniz gibi Kuzey Kıbrıs, Gana, Mali, Madagaskar'la devam edip özellikle bu sene başında başladığımız ve oldukça büyük bizim için önem arz eden Özbekistan yatırımlarımızla devam ediyoruz. Diğer taraftan Mali'de kontratımızı yine 3 senelik olarak yeniledik. Ayrıca Kongo'da yine yılbaşında imtiyazını aldığımız ve 30 yıllık işletme hakkı olan 50 megawattlık bir santrali de devreye almak üzere şu anda çalışmalarımız devam ediyor.
Bu minvalde baktığımızda bizim finansal performansımız ilk 9 ay itibariyle beklentilerimizi aşmış bulunmaktadır. Bu doğrultuda bu yıl sonu itibariyle yılbaşında öngördüğümüz beklentilerimizi revize ederek yıl sonu 11.7 milyar ciro, 2.3 milyar FAVÖK ve toplam yatırım bedeli olarak da 1.8 milyar olarak revize etmiş bulunuyoruz.
Pardon, FAVÖK rakamını tekrar rica edebilir miyim Nuri Bey?
2.3 milyar.
2.3 milyar. Bir de çarpandan bahsettiniz az önce. O rakamı da tekrar rica edelim. İzleyiciler de soruyor çünkü. 1.29 mu dediniz çarpan adam?
Net finansal borç bölü FAVÖK çarpanımız ilk 9 ay gerçekleşmesi 1.53 olarak sonuçlanmıştır.
Net finans. Evet.
Yıl sonunu öngörümüz 1.8 seviyelerinde kapamak olarak görüyoruz. Bu da bir önceki yıl 2.1 ile kapadığımız FAVÖK, net finansal borç FAVÖK çarpanın da altında yatırım dönemimizi borçluluğumuzu da azaltarak geçirmiyor anlamına geliyor.
Çok önemli, çok haklısınız. Net finansal borçlara tabii bakarken özellikle FAVÖK'le oranlayıp bakmak lazım. Burada da 1.8'lerden tabii 1.5'ların aşağısına doğru getirme çabanız elbette kurun da yükseldiği bir dönemde herhalde en elzem noktalardan biri. Peki onunla devam edelim. Bugün bir kez daha çünkü kurun rekor tazelediğini gördük ve bu elbette tüm şirketler için maliyet baskısı. Bir de tabii doğalgazdan elektrik üreten şirketler için son doğalgaza yapılan zam. Hem doğalgaz zamları hem kurun seviyesi. Nereye kadar bu iki maliyet kaleminde yükseliş olacak sizce? Sizin baz senaryonuz ne?
Tabii ki bu sene kurun geldiği nokta bizim de beklentilerimiz üzerinde ama genel olarak bakıldığında Aksa Enerji olarak biz değerlendirdiğimizde ağırlıklı biz faaliyet performansımız ve getirilerimiz yurt dışı santrallerimizden ortalama %65 FAVÖK'ümüz yurt dışı santrallerimizden kaynaklı. Bunlar da döviz bazlı getirili santraller. Diğer tarafta Türkiye'deki doğalgaz maliyet artışları tabii ki fiyat baskısı ve maliyetlerde, marjlarda bir olumsuzluk yaratıyor. Fakat baktığımızda özellikle bu yıl son iki çeyrekte spot piyasada arz ve talep dengesizlikleri, üretim portföyünün çeşitlendirilmesi noktasında doğal gazlı santraller oldukça verimli çalıştı. Biz de ilk 9 ayda Antalya'daki santralimiz üretim olarak 6000 saatin üzerine çıkarak Türkiye'de ilk 3 sırada yer aldı. Spot fiyatların yüksek seyretmesi marj seviyesinde de makul bir değer bırakmaktadır. Fakat tabii ki önümüzdeki dönem bu marjların biraz daha normalize olması beklentimiz. Arz ve talep dengesinin bir noktada karşılıklı olarak dengeye oturacağını düşünüyoruz.
Burada tabii elbette enerji tarafında çeşitlilik devam ediyor. Enerji verimliliği, sürdürülebilirlik, yenilenebilir enerji kaynaklarının daha fazla kullanılması. Aksa Enerji'nin buradaki orta uzun vadeli hedeflerini de sorayım size.
Yani sürdürülebilirlik bizim finansal performansımızın yanında özellikle dikkat ettiğimiz konuların başında gelmektedir. Bildiğiniz gibi 2015 yılından beri biz İstanbul'da Sürdürülebilir Endeksinde şirketimiz yer alıyor. Bunun yanında sürdürülebilir karlılık ve büyüme odaklı bundan sonraki yatırımlarımızda bu kapsamda yapmaya özen gösteriyoruz. Özellikle yenilenebilir enerji noktasında da Türkiye'de YEKA ihalelerinden kazandığımız 35 megawattlık bir kurulu güç ve Göynük santralimizde de hibrit çalışma yönetmeliği çerçevesinde kurulmasını planladığımız 35 megawattlık yine ayrı bir güneş santrali projesini planlandırıyoruz. Sürdürülebilirlik özellikle paydaşlarımız için değer yaratarak büyüme noktasında bizim şu anda önceliğimiz. Bundan sonraki hem yurt içi hem yurt dışı yatırımlarımızda buna çok özen ve dikkat edeceğiz.
3 aylık yekten maliyetleri de revize edildi. Ben o tarafı da tekrar sorayım size, nasıl karşıladınız o taraftaki rakamları? Elektrik toptan satış fiyatı belirlendi 2020 için YEKA kapsamında ve yekten maliyetleri revize edildi geçtiğimiz haftalarda.
Ya spot fiyatlar ve yekten katkıları piyasa şu anda bakıldığında belli bir fiyat dengesine oturmaya çalışıyor. Bunu da makul karşıladık. Ama genel olarak bakıldığında arz talep dengesizliğinin artık normalize olması ve bununla birlikte fiyatların da normal bir seyre gelmesini biz de bekliyoruz. Önümüzdeki sene içinde öngörülerimizi bu yönde yapıyor olacağız.
Peki son sorum da aslında bu 35 megawattlık hem yeni güneş santralinizin projelendirilmesi hem de Afrika, Orta Doğu pazarlarında ağırlığınızı yavaş yavaş arttıracaksınız yeni pazarlarda. Bunların hisse fiyatlamasına girdiğini düşünüyor musunuz? Yılbaşından bugüne %90'ın üzerinde bir yükseliş yaşandı hissede. Arkadaşlarımız da şimdi ekrana getirdi. Yaklaşık olarak 3,5 TL'den 7 liranın üzerine yükselen bir Aksa Enerji hissesi görüyoruz. Nasıl yorumlarsınız buradaki ilgiyi, yerli yabancı ilgisini ve bu bahsettiğiniz hikayelerin fiyatlara yansımasını?
Fiyatlara belli bir seviyede yansımış gözüküyor. Fakat biz beklentimiz daha da fiyatların iyi bir yere gelmesi. Dediğiniz gibi son bir yıllık periyoda baktığımızda %97'lik bir hisse performansımız söz konusu. Hem yurt içinde hem yurt dışında özellikle mevcut şu anda devam eden yatırımlarımızın devreye girmesi önümüzdeki sene başı itibariyle özellikle Özbekistan'daki 3 tane kurulu güç santralimiz toplam 740 megawatt olarak bunların devreye girmesiyle birlikte bizim bilançomuzun çok çok daha iyi olumlu etkisinin hisse performansında yansıyacağını bekliyoruz. Bu minvalde benzer yatırımlar için hem Türkiye Cumhuriyetler aynı bölgedeki ülkelerde hem de Doğu Avrupa ve Afrika'da projelerle ilgileniyoruz. Bunlarla ilgili de son gelişmeler oldukça kamuoyuyla paylaşacağız.
Peki sürenin sonuna geldik ama yatırımcılar da soruyor Gana tarafı. Orada lisans uzatım söz konusu mu? Daha önce de sormuştuk size ama nedir oradaki son gelişmeler?
Gana'daki süre uzatımı ile ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Sonuçlandırmaya yakınız. Netice aldığımız anda kamuoyuyla paylaşacağız.
Pozitif olmasını ve uzatılmasını temenni ediyorsunuz anladığım kadarıyla ama şu an netleşmedi.
Doğrudur.
Çok teşekkür ediyorum. Aksa Enerji için de hayırlı iyi bir sene olsun tekrar. Çok sağ olun Nuri Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Aksa Enerji CFO'su Nuri Tezel'i ağırladık. Buradan hemen stüdyomuza dönüyoruz. İkinci konuğumuz